Merhabalar, otel check-in işlemini nasıl yapabiliriz? Öncelikle check-in işlemi için rezervasyon listesine ulaşmamız gerekmektedir. Bunun için klavyemizden F on tuşu veya DİA logosu üzerine tıklayarak arama alanımıza rezervasyon yazmamız durumunda otel ön büro altındaki rezervasyon listesi ekranımızı çalıştırırız. Burada daha önceden rezervasyonlarını aldığımız misafirlerin listesi karşımıza gelmektedir. Görmüş olduğunuz kırmızı yazı biçimiyle yazılı olanlar otele giriş tarihleri yakınlaşmış olup ilgili misafirlerin check-in'lerini alabilmek için klavyemizin boşluk tuşu veya sol alandaki kulakçığa tıklayarak listemizi seçer ve daha sonrasında F dokuz işlemler içerisinde bulunan check-in yap seçeneği ile seçilen kayıtlar için rezervasyondan konaklama işlemine geçiş yapılacaktır. Devam edilsin mi sorusuna evet deyip oda belirttiğimiz misafirimiz için check-in işlemini tamamlamış olup odayı belirtmediğimiz misafirimiz için henüz işlem yapamamış bulunmaktayız. Bunun için listemizdeki ilgili misafir için rezervasyon kartı içerisinde bulunan oda numarasından oda tanımını yapabileceğimiz gibi seçim işlemini yaparak F dokuz işlemler menüsü altında bulunan otomatik oda ver seçeneği ile misafir için oda tanımlaması gerçekleştirilebilmektedir. Tekrardan ilgili misafiri seçip F dokuz işlemler menüsü altında bulunan check-in yap seçeneği ile misafirimiz için check-in işlemini tamamlamış bulunmaktayız. Gösterim şeklinden konaklama alanına gelerek check-in yapmış olduğumuz misafirlerin listesi bu alana düşmektedir. Rezervasyon listemize tekrardan geldiğimizde görmüş olduğunuz ileri tarihler için henüz herhangi bir işlem yapılmadığını ve yakınlaşan bir tarihte check-in bekleyen herhangi bir misafirin bulunmadığını görmektesiniz.